Herkese merhaba, Plumbob Game kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Merve, House Flipper'da yeni bölümle karşınızdayım. Bu sefer iş haritasındaki şu bir tane yapmamız gereken işi yapalım diyorum. Bakalım bunu yaptıktan sonra yeni bir ev çıkacak mı iş haritasında. Deniz manzarası, 8.000 dolar bütçemiz var, 2 tane seçimimiz var, 12 tane odamız var. Doug, Stacy ve çocukları daima deniz manzaralı bir ev hayal etmişler. Terastan bakınca sahili gören bir ev satın almışlar fakat biraz ferahlatılması gerekiyor. Yenileme için senin yardımını kullanabilirler. Kolay gelsin Greta Evans. Kabul ettik. Sahilde manzaralı güzel bir evimiz var. 2 tane seçim, 12 tane oda, 8.000 dolar bütçe. Umarım bütçemizi çok fazla kullanmadan, zarara geçmeden güzel bir şekilde evimizi istedikleri gibi dizayn edebiliriz. Dışarıda falan yapılacak bir şey yok. Acaba aşağıda girilecek bir yer var mı? Evet. Aşağıda yapılacak işler var. Yukarıya buradan çıkıyoruz. Burada da yapılacak bir şey var. Bu evin girişi burası mıymış ki? Burada da var. Şöyle bir evi gezmek istiyorum. Burada da var. Küçük bir oda. Hiçbir işe yaramıyor. Burada da var. Tamam. Kaç oda oldu? Bir oda burada, bir oda burada, 2. Şunu odadan sayıyor mu? 3. Şurası 4. Burada bir şey yok. Yukarı çıktık. Buralarda yapılacak şeyler var. Evet. Bir tane seçimimiz burada var. Şu kapıyı açtık. Tabii ki burada da yapılacak bir şeyler var. Mutfağımızı da düzenleyeceğiz. Başka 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 geliyorum hemen. Şuradan atlayabilirsem, burayı da açarsam dışarıya çıkıyoruz. İki tane seçimin ikincisi nerede? Biri burada. İkinci seçimi göremedik değil mi? Birisi bu. Burada sadece açık bir yemek odası, oturma odası, şurada mutfak var. Burada banyo var. İkinci seçimi ben göremedim. Acaba dışarıda başka bir kapı olabilir mi? Garaj, ne bileyim, çalışma, ofis bir şey dışarıda. Biz buradan girdik zaten. Buradan çıkarsak da üst kattan girmiş oluruz. Yani buradan.
İlginç. Neyse, o zaman hızlı bir şekilde ben yapmaya başlıyorum. Bunların hepsini bitirince, tek bir seçimi bitirince herhalde işimiz bitmiş olacak. İki seçim yazıyordu ama şey yapamadık. Neyse. Bazen kararları önceden vermek işe yarıyor. Bunu fark ediyorduk. O yüzden ben şu anda açıkçası şey yapmak istiyorum. Kararı önceden yapmak istiyorum. 3 tane ahşap kanepe var ama öncelikle bir satılacakları satalım. 3 tane bunu sattık. Elektrikli şömineyi de sattık. Tamam. Kiri temizle var. Hemen bir kirimizi de temizleyelim. Şöyle güzel güzel bir kir temizliğimizi de yapalım. Ondan sonra seçime gireceğim. 98 oldu. Herhalde şuralardadır. Aynen öyle. Ama buranın kiri temizlesi başkaymış. Neyse dur, hazır gelmişken burayı da temizlemiş olduk. Tamam, burası %100 oldu. Evet, burayı da bitirmişiz. Güzel. Şimdi modern bir tarz uygulayalım. Böylesi bir şey şu cam panellerle iyi gider. Geleneksel ve keyifli bir döşeme manzarayı yaşamak için daha fazla zevk verir. Geleneksel, keyifli döşeme. Modern tarz. Şimdi boydan camlar var. Çok modern camlar. Ona modernlik gider. Ama geleneksel bir tarz da olabilir. Hadi modern yapalım. Duvarları beyaza boyayacağım. Bir paket parlak kiremit rengi yerleri kaplayacağım. Şu yeri kaplayalım. Bu arada yine daha önceden de söylediğim gibi ben odaları yapacağım, bitireceğim ve size bitmiş hallerini göstereceğim. Siz şu anda buranın nasıl olduğunu görüyorsunuz. Önemli bazı kararlar olursa zaten onları size gösteriyorum. Şu anda olduğu gibi zaten nedir? Bir seçim yapmamız gerekiyordu. Onu birlikte yaptık. Ben şu yerleri de bir yapayım. Ondan sonra yani yapılacak her şeyi ben kendim yapacağım ve size de güzel oda oda bitmiş hallerini göstermiş olacağım. Şimdi şurayı bir halledelim.
Tamam, yer döşemelerini bitirdik. Devamında duvarlar boyanacak, kaplamalar var. Her neyse işte kanepe, ne var? 2 kişilik divan, elektrikli şömine falan filan bir sürü bir şeyler var. Onları ben halledeceğim. Daha sonrasında burayı ve tabii ki mutfak bölümüne de geliyorum. Burada da duvarları yine elden geçir, mavi falan diyor. Fayans yapacağız, buzdolabı alacağız falan filan. Burayı komple Amerikan mutfağı size bitmiş olarak göstereceğim. Sonra aşağılara geçeceğiz. Evet, mutfağımız ve oturma odamız bitti. Oturma odamız gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. Çiçekleri şu şekilde koydum. Yerler, duvarlar. Burası kiremit oldu. Şömineler, koltuklar, halılar derken duvarlar bembeyaz boyandı. Şöyle geliyoruz. Tablolarımızı koyduk. Yemek masası aynı şekilde duruyor. Mutfak bölümüne geldiğimizde mavi bir mutfak, fayanslar bu şekilde. Mutfakta çok bir şey yapmadık. Buzdolabını satıp yerine yeni bir buzdolabı aldım. Bu kadar olmuş oldu. Camlarda herhangi bir temizleme yok. Evet, burası bu kadar. Şimdi tabii ki hemen buradaki banyoya giriyorum. Bunu da halledelim. Nedir bu? Orman sisi boyayacağım. Yine fayanslarımız var. Yer karosu var. Hatta yer karosunu yine hemen bu şekilde yaptık, bitti. Fayanstan başlayalım. Ondan sonra duvarı da boyayacağım ve burayı da bitirip aşağıya ineceğiz. Evet, banyomuz da bitti. Gördüğünüz gibi hemen duşun arkasını fayans yaptım. Şöyle gri orman sisi boyadım. Lavabonun arkasında bu şekilde fayans yaptım. Böyle küçük güzel bir banyomuz, tuvaletimiz olmuş oldu. O zaman burayı komple bitirdik. Şimdi aşağıya inebilirim. En çok işimiz de aslında aşağıda var. Şu kapıyı kapatayım ve burada satılacak olan eşyaları hemen satalım. Şu lamba var, kanepe var, koyu renkli sandalyeler var. Evet, koyu renkli sandalyeleri de attık. Bir tane masamız var burada. Onun haricinde başka bir şey yok. Cihazları monte et, ne perde alacağız. Televizyon, ayna, sandalye, bir tane kanepe ve askı alıp ilk giriş bölümünü bu şekilde tamamlamış olacağız. O zaman ben hemen bu eşyaları alıyorum. Evet, ilk giriş alanımızı da bu şekilde tamamladık. Masa duruyordu zaten. 4 tane böyle sandalye aldım. Girişi askılık ayna, perdemiz, bir koltuğumuz, şöyle bir televizyonumuz ve bu da yine böyle askılık falan gibi değişik bir şey. Işığımız sattık. Başka da ışık almadık. Devam ediyoruz.
Geldik bu odaya. Bu odada satılacak eşya olarak sadece şifonyer var. Şifonyeri sattıktan sonra çocuk odaları gayet iyi. Başka hiçbir şey yapmıyoruz. Işığı açalım ve şuraya yeni bir şifonyer almamız gerekiyormuş. O şifonyer de tam olarak bu. Evet, şöyle yeni bir şifonyer aldık ve bu odayı da tamamlamış olduk. Herhangi bir boya falan buralara hiçbir şey gerekmiyor olması gerçekten çok güzel. Hemen banyoya girdik. Kaplama var, porselenler ve beyaza boyayacağız. Bitirdikten sonra ne yapıyoruz? Görüşüyoruz. Evet, banyomuzu da bitirdik. Duşun arkasından böyle geldik. Lavabonun arkasına kadar komple bu fayanslardan döşedim ve kalan kısmı da beyaz yaptık. Onun dışında herhangi bir eşya değişikliği falan yok. Gayet güzel bir banyo olmuş oldu. Buradan gelmiştik. Şurayı da hallettik. Burada iki tane odamız var. Hemen şu odadan başlıyorum. Burada yapılacak hiçbir şey yok. Orası dolap gibi bir şey. O öyle kalsın. Kapıyı kapatalım. Işığımızı açalım. Satılacak eşyalar. Şifonyeri iki tane satıyoruz. Tüp masa lambası sattım. Bir tane de Hermes yatağı sattım. Yine herhangi bir boyama falan yer bir şey yok. Sadece eşya koyacağız. Bunu hemen ben kendim koyabilirim burada bu şekilde ve siz de görebilirsiniz. Hermes yatak, Kao yatak pardon, Hermes'i sattık, Kao'yu aldık. Şu şekilde komodinlerimizi de koyalım. Bir. Sol sağ diyordu. Ben büyük ihtimalle yanlış yerlere koydum. Ama şöyle olmuş olsun. Tamam. Ne diyor? Gün batırımı resmiyle iki tane de şifonyer istemiyor. İki tane şuraya lamba koyuyoruz. Tamam. Bir de gün batımı resmimiz var. Large olarak alalım. Large olarak biraz büyük mü oldu? Şuraya koyalım. Gün batımına şöyle güzelce bakarak uyusunlar. <laughs> Tamam. Buradan da çıktık. Neresiydi orası? Şurasıydı. Burayı da hallettik. Geldik buraya. Kapatalım. Tabii ki ne yapıyoruz? Sadece yatağı satıyoruz. Evet, mükemmel. İkinci seçim nerede diyordum. İkinci seçim nerede? Bir tane yatağı sattık. İkinci seçimimize ulaştık.
Bir gitarist doğuyor. Kız elektro gitar çalmayı öğrenmeye başlamaya karar verdi. Gece gündüz azimli bir şekilde alıştırma yapmayı planlıyor. Odasının duvarlarını ebeveynlerinin yatak odasıyla paylaşıyor olması biraz problem yaratıyor. Eğer çalmaya devam ederse ebeveynlerini uykusuz geceler bekleyecek. Muhteşem. Bizim ailemizin çocuğu, kızı gitarist olmak istiyor. Yatak odalarda böyle birleşik <laughs> olduğu için tabii ki bu bir problem olabilir. Bu bir süreç ve hızlıca sona erecek. Odasını döşemeye odaklanalım. Odasındaki duvarlara yalıtım malzemeleri döşeyelim. Böylece ebeveynleri biraz olsun uyuyabilir. Şimdi kızın bir hayali var. Müziğe heves etmiş. Bu hevesini neden kırıyoruz? Bu bir süreç. Yakında geçer. Hiç uğraşamam gibi bir durum değil. Kesinlikle odalara bir yalıtım malzemesi duvara koyacağız ve kız hayalini gitarist olma amacına ulaşacak. Bunu seçiyorum. Harika. Şimdi öncelikle perdelerimiz var. Ne renk olsun? Kırmızı perde olsun. 1, 2 ve 3. Perdelerimizi bir birleştirelim. Oda yatak diyor. Şöyle bir yatak koysak. Şöyle yatak koysak bakalım eşyaları nasıl sığdıracağım. Indidia masası. Şöyle dursun. Bir komodin var. Komodini şöyle koyalım. Tabii ki bir gitarımız var. Astık buraya. Çalmak istediğimizde oradan alacağız. Masamıza sandalyemizde koyduk. Evet, bütçem yakında bitecekmiş. Doğru. Ne yapalım? Ne yapalım? Burada bir sanatçı doğuyor. Şimdi bir sürü yalıtım malzemesi var. Hangisini alacağız? Yatak odası duvarı şurası mıydı? Aynen. Şurasıydı. Niye sürekli yanlış koyuyorum? Dur. Şu şöyle. Şu da şuraya. 4 tane daha var. 1, 2, şöyle 3 olsun. Şöyle 4 olsun. 11 tane şundan koyalım. Büyüklerden. Şöyle 4, 5. 3 tane daha var.
Şurası 1. Niye fazla almadım? Şu da 3. Ne kadar saçma bir dizayn oldu ama. Dur bakayım bir dakika. Ha, bu da böyle kocamanmış. Büyükten başlamak lazımdı. Çok yanlış yaptım. Evet, puzzle gibi bayağı bir uğraştım. <laughs> Gördüğünüz gibi bu şekilde en sonunda tamamladım. Çünkü öyle bir şey yapmışlar ki bunlar kocaman olanlar. İşte aralarda boşluk kalan yerlere tekliler, bir de dörtlüler var. Puzzle gibi gerçekten yapboz gibi bu şekilde birleştirmek gerekiyordu.
Neyse ki hallettik. Siparişi tamamla dediğimizde %100 olarak evimizi tamamlamış bulunuyoruz. Çok çok zorlamadı. Çok fazla yapılacak şey yoktu. 3-5 tane eşya, birkaç tane boyayla gayet güzel bir ev olmuş oldu. Tabii ki bu oyunun en güzel yanı da böyle birdenbire bir şeye bir basıyorsun, pat diye sürpriz şeyler çıkıyor işte. Kız gitarist olmak istiyormuş falan. Ben de diyordum ki hani ikinci seçim nerede? Demek ki ikinci seçim sürpriz bir seçimmiş. Gayet güzel oldu. Bakalım farklı bir şey gelecek mi? İş haritasında farklı bir ev gelecek mi? Bu arada yeni bir başarı kazandık. Hemen o başarıya da bir bakalım. Geliştirmelere geliyorum. Yok, herhangi bir geliştirme kazanmamışız. Sadece oyunda bir başarı kazanmış olduk. İş haritasında yeni gelen bir iş yok. İki tane zaten bahçe işimiz de vardı. Onu da biliyordunuz. O zaman oyunumuzun bu bölümü de bu şekilde bitmiş olsun. İş haritasındaki güzel evimizi, manzaralı evimizi tamamladık. Videoyu umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorumlarınızı, düşüncelerinizi, fikirlerinizi yazmayı unutmuyorsunuz. İlk defa geldiyseniz ya da kanala abone değilseniz, şöyle arada bir gelip gidiyorsanız, abone olursanız, desteklerseniz çok çok mutlu olurum. O zaman bir sonraki eğlenceli videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.